Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Karatay Belediyesi'nin Doğuş Mahallesi'ne kazandırdığı Karatay Kültür ve Sanat Akademisi öğrencileri Başkan Hasan Kılca'yı ziyaret etti. Ziyaretten duyduğu mutluluğu dile getiren Başkan Kılca, öğrenci ve eğitimcilere teşekkür etti. Başkan Kılca, gelecek nesillere daha güçlü ve daha yaşanabilir bir Karatay bırakmak için çalıştıklarını vurguladı.
Sanatla uğraşan insanlar daha naif, daha kibar insanlar oluyor. Yani geleceğe kendinizi öyle hazırlıyorsunuz. Ee, mesela aynı sınıftaki arkadaşlarınıza göre sizler e, onların bir adım önündesiniz yani, onu söyleyeyim. Vaktini boş geçiren e, arkadaşlarınıza göre söylüyorum.
Sizin sayenizde başkanım.
Estağfurullah, ne demek. Ee, sizler yeter ki e, gayret edin, emek verin. Biz her zaman destek vermeye hazırız. Destek vereceğiz zaten. Karatay Kültür Sanat Merkezi sizler e, yoksanız bir anlam ifade etmez. İçini siz dolduruyorsunuz yani.
Karatay Kültür ve Sanat Akademisi iki bin yirmi üç yaz dönemi eğitimlerine katılan öğrenciler ziyaretin sonunda aldıkları eğitimler süresi boyunca ürettikleri çeşitli eserleri Başkan Hasan Kılca'ya hediye ettiler.
Nasıl, zevkli değil mi seramikle uğraşmak?
Tabii ki de çok zevkli.
Evet, bayağı bir şeyler öğrendiniz.
Evet, bayağı bir şeyler öğrendim.
Tebrik ediyoruz ya. Kolaylıklar diliyorum. Şöyle masamızda dursun bu. Sizin yaptığınız şey önemli.